Yum usulca gözlerini,
Yanında Halil olduktan sonra nereye kaçtığım, kimden kaçtığım önemli değil.
üşümüş ellerini
Öleceksem de onun yanında ölürüm. Hiç dert etmiyorum.
saklamaz
Menekşem, ağlama. Ağlarsan canım daha çok yanar.
zaman.
İstanbul'a geldim kaldım öyle.
Ne işin var İstanbul'da?
Acaba ne işim var?
Menekşe, bırakma beni.
Bu dünya dipsiz bir
Bırakma.
Tuzak kurdun bize ha?
pamuktan kalbin sol
Seni kimseye yem etmem.
Kadir ölüyor Hasan amca. Kadir ölüyor.
Sevginin mesafesi olmaz. Menekşe benim buramda. Sonra şuramda.
Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Her yanımda. İşte bu kadar uzakta.
Menekse ile Halil yeni bölümüyle Cuma akşamı.